Herkese selamlar dostlarım. Yeni kanalımın dördüncü videosu ile karşınızdayım. Bugün hayatınızı değiştirecek bir coin'den bahsedeceğim. Çünkü bir sonraki boğa döngüsünde mahşerin dört atlısından biri olacağını düşünüyorum. Evet, Matic, namı diğer Polygon. Üstelik tam bu fiyattan da kademeli alım yapıyorum arkadaşlar. Hadi fazla vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Arkadaşlar tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Ben Monte Kripto Kontu, YouTube'da finans ve kripto paralarla ilgili içerikler oluşturuyorum. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bugünkü konumuz arkadaşlar Matic. Önceki adı Matic Network olan ve Ethereum altyapısına sahip ölçeklendirme sorunlarını çözmek amacıyla oluşturulan ve işlem karmaşıklarına bir son vermek için çalışma yapan, şu anki piyasa değeri bir virgül sıfır iki dolar olan bir coin. Bakın şu an kendi sayfasındayız ve şey diyor zaten, hızlı şeritte Ethereum, yani hedef Ethereum'un ölçeklendirme problemini çözmek. Arkadaşlar toplamda on dokuz binden fazla D app var. Şu an Polygon'da yüz otuz milyon kullanıcı Polygon'u kullanmış ve kuruluşundan bu yana üç nokta dört milyar işlem gerçekleştirilmiş. Çünkü çok hızlı işlem gerçekleştirme kapasitesi var. Ethereum'la karşılaştırılamayacak kadar hızlı. Şimdi arkadaşlar Polygon'un kuruluşuna bakalım. Kurucusu arkadaşlar Hintli Jayanti Kanani ve Sandeep Nailwal ve Anurag Arjun. Ardından ekibi arkadaşlar Mihailo Bjelic katılıyor ve daha sonra ekip kocaman oluyor. iki bin on yedi yılında piyasaya çıkıyor ve o dönemden beri de piyasada arkadaşlar. Biz bir coin'e yatırım yaparken her şeyden önce teknolojisine bakıyoruz. Muazzam bir teknoloji kullanıyorlar gerçekten. E, araştırdığım bir kısım, fakat aşırı derecede teknik bilgiyle sizi boğmak istemiyorum ama başarılı bir teknolojik boyutları var. Hedef ne? Şu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Ethereum'daki sıkıntı ne? Biz buna kripto para trilemması diyoruz. Ölçeklendirilebilme, güvenlik ve merkeziyetsizlik. Bu üçünden de ödün vermek istemiyor. Fakat Ethereum diğer ikisine yoğunlaşıyor ve ölçeklendirme problemi yaşıyor. Polygon bunu aşmaya çalışıyor. Peki bunu nasıl aşıyor? Bunu basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar bir yol var. Yolun başından sonuna gideceksiniz ve yol paralı bir yol, yol pahalı bir yol ve çok fazla trafik var. Yavaş hareket edebiliyorsunuz. Çok hızlı hareket edemiyorsunuz. Ama Polygon ne yapıyor? Polygon'un şu arabaları çeken, sıfır arabaları götüren tırlar olur ya. Polygon'un on tane araba alma kapasitesi var mesela. Bu arabalar biniyor arkadaşlar bu tıra ve yolu farklı bir yan yoldan gidiyorlar. O yol boş. Bu tırların gidebileceği bir yol var. O yol boş. O yoldan gidiyorlar hızlı bir şekilde. Çok hızlı bir şekilde. Üstüne üstlük yakıttan da çok ciddi bir tasarruf sağlıyorlar. Yani on tane arabayı götürmek yerine bir tane tır götürüyorsun. Ama aynı işlemi yapıyorsun. Mantığı bu şekilde. Teknolojisi bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Şimdi kurucularına baktık. Teknolojisi güzel. Çünkü bir coin'e yatırım yapacaksak bunlara bakarız. Güzel. Sonra bakmamız gereken şey ne biliyor musunuz? Yatırım. Kimler, hangi şirketler bu projeye yatırım yapmış? Ve orada harika üç tane isim bahsedeceğim size.
Bir tanesi dünyanın en büyük kripto para borsası Binance. Şimdi arkadaşlar dünyanın en büyük diyoruz ama dünyanın en büyük yetmez aslında, bu kavram yetmez. Çünkü diğer bütün borsaları toplayınca ki yüzlerce borsa var, bir tane Binance etmiyorlar. Yani kocaman bir borsadan bahsediyoruz. Sonra arkadaşlar Coinbase. Bu Amerikalı bir borsa ve özellikle arkadaşlar regülasyonlara uyum sağlayan bir borsa ki dünyanın en büyük ikinci borsası Coinbase. Prestijli bir borsadır. Bu ikisi yatırım yapmış. Bunun dışında arkadaşlar Mark Cuban yatırım yapmış. Kim bu Mark Cuban arkadaşlar? Amerikalı ünlü dolar milyarderi iş adamı. Aranızda N B A ile ilgilenenler varsa bilir. Dallas takımının bizzat sahibidir kendisi. Ve arkadaşlar güzel yatırımlar almış. Ekip dediğim gibi projeyi Matic'i iki bin on yedide kuruluyor ve Binance'da ön satışa çıkıyor. Binance'da başlayan bir proje. Ve arkadaşlar burada adım adım gelişimlerini takip ediyoruz. Nisan iki bin yirmide Polygon arkadaşlar karbon nötr bir şirket oluyor. Peki nedir bu karbon nötr? Karbon nötr şirket faaliyetleri sırasında ürettiği veya tükettiği karbondioksit miktarının doğal olarak oluşan karbon döngüsü tarafından absorbe edilebilecek miktarda olduğu anlamına gelir. Yani ürettiğin karbon kadar karbon yakalaman lazım veya tamamen temiz enerjiden oluşan bir sistem olacaksın ve hiç karbon üretmemiş olacaksın. Böyle bir şirkete karbon nötr şirket denir. Tamam da hocam bize ne ya karbon nötrden diyebilirsiniz. Ben de size şöyle bir cevap veririm. Bitcoin'in en çok eleştiri aldığı yer nedir arkadaşlar? Aşırı derecede elektrik tüketmesi. Arkadaşlar burada dünya ülkelerinin elektrik tüketimlerini görüyorsunuz ve Bitcoin arkadaşlar Arjantin'den daha fazla elektrik tüketiyor. Ve aşağı indiğiniz zaman diğer bütün ülkelerden daha fazla elektrik tüketiyor. Yani dünyanın en çok elektrik tüketen ilk yirmi dokuz ülkesi hariç diğer bütün ülkelerden daha fazla elektrik tüketiyor bireysel olarak. Ve bundan dolayı aşırı derecede eleştiri alıyor. Hatta Ethereum Proof of Work'ten Proof of Stake'e geçti. O da çok ciddi bir elektrik tüketimine sahipti. Ve enerji tüketimini yüzde doksan dokuz oranında azalttı. Şirketler ve bilinçli insanlar artık doğaya zarar vermeyen finans araçlarına yatırım yapmak istiyor. Yani karbon nötr şirketler daha çok yatırımcı buluyor ki bence bu çok pozitif bir özellik. Bu arada dostlarım, aranızda Solana yatırımcısı varsa Solana ile ilgili önemli bir video çekmiştim. Çünkü Solana böyle öldü ölecek dendi. Ardından çok hızlı bir yükseliş yakaladı. Peki ne olacak? Ölecek mi? Yoksa tekrar eski seviyelerini mi görecek? Merak ediyorsanız mobil bildirim olarak videomu gönderiyorum. İzleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar Polygon'dan bahsetmeye devam edelim. Polygon'la ilgili bir diğer önemli gelişme arkadaşlar Coca-Cola. Dünyada Coca-Cola'yı bilmeyen çok az insan vardır. Ve Coca-Cola ile partnerlik duyurdu arkadaşlar. Uluslararası Dostluk Günü'nü kutlamak için üretken ve paylaşılabilir bir N F T koleksiyonunu Polygon ağında çıkartacaklarını ve partnerlik yapacaklarını duyurdular. Bununla ilgili bakın Coca-Cola'nın kendi sitesinde Polygon'u görebilirsiniz ve bu N F T koleksiyonunu görebilirsiniz. Böyle büyük firmayla partnerlik her baba yiğitin harcı değil. Arkadaşlar şu an izlediğiniz video ödüllü bir video. Videoyu beğenen, yorum bırakan, kanala abone olan iki kişi bizden kişi başı iki yüz T L kazanıyor.
Kazananları da bir sonraki videoda açıklıyoruz. Bir önceki videonun kazananlarını da şu an ekranda görüyorsunuz. Arkadaşlar sizler için elimizden geldiğince kaliteli içerikler üretmeye çalışıyoruz. Clickbaitlerden uzak durarak size bir şeyler katmak hedefiyle içerikler oluşturuyoruz. Bu bizim yeni kanalımız. Desteklerinizi bekliyoruz. Kanala abone olursanız çok motive oluyoruz. Videoyu beğenirseniz çok motive oluyoruz. Şimdiden teşekkür ederiz. Teknoloji güzel, bilinirlik güzel. Arkasında güzel şirketler var. Peki bir sonraki adım nedir? Topluluk her şeydir arkadaşlar. Şu an ekranda gördüğünüz sayfa benim iki bin on yedide tuttuğum bir ajandadan ve o dönemde Dogecoin almıştım. Yani Dogecoin namı diğer ve sıfır virgül sıfır sıfır dokuz dolardan aldım ki o sırada yüksekti fiyatı aslında. Ve A T H'da arkadaşlar bu proje sıfır virgül yetmiş beş doları gördü. Tam tamına seksen üç x yaptı. Peki neden arkadaşlar? Çünkü Doge'un muazzam bir topluluğu var. Birbirlerine inanıyorlar, hayır işleri yapıyorlar toplanıp ve arkadaşlar projeye sıkı sıkı sarılmışlar. Şimdi diyeceksiniz ki hayır hocam Elon Musk'tan dolayı Dogecoin bu kadar popüler oldu ve ben size şu soruyu sorarım. Peki neden Elon Musk Dogecoin'i seçti? Elon Musk Dogecoin'i nereden biliyordu? İşte arkadaşlar bu topluluğun başarılı çabaları sayesinde Elon Musk da biliyordu. Bizim kripto para camiasında topluluk temel olarak iki yerde gözüküyor. Biri Telegram, diğeri de arkadaşlar Discord'tur. Arkadaşlar bu ekiplerin Telegram sohbet grubuna girdiğimiz zaman altmış sekiz bin üye var. Bir proje için çok yüksek ve epey aktif bir şekilde sürekli yazan birileri var. Telegram topluluk grubu çok aktif çalışıyor. Aynı şekilde Discord'larda arkadaşlar başarılı ve buradan sonra da bakacağımız yer Twitter'dır. Bakın arkadaşlar ben kripto parayla ilgilenen kişileri takip ediyorum ve takip ettiğim iki yüz yetmiş kişi Polygon'u takip ediyor. Yani bu piyasadaki herkes Polygon'u takip ediyor. bir nokta sekiz milyon takipçisi var. Piyasada bilinirliği aşırı yüksek. Fakat şu an arkadaşlar bir AVAX, bir Solana, bir B N B kadar başarılı olamadı. Yani bu yüzden bir sonraki boğada bu döngüyü bekliyorum. Şimdi ne dedim? Videonun başında dedim ki ben bu fiyattan aldım. Aslında ben daha önce de almıştım. Fakat şurada grafiği açalım. Arkadaşlar daha önce de ben size Polygon'u anlattığım zaman bizzat sıfır yetmiş dört ve sıfır altmış seviyelerinden alınabileceğinden bahsetmiştim. Destek seviyeleri demiştim. Bakın muazzam çalıştı. O zaman Kasım'dı, Aralık gibiydi ve arkadaşlar bakın Aralık'ın sonunda ocağın başında sıfır yetmiş altıdan döndü. Yani koyduğum yer tam olarak destek seviyesinde çalıştı. iki yüz günlük hareketli ortalamanın üstüne çıktı. Bullish indikatördür. Yani yükselmesini beklenen bir indikatördür. bir virgül yirmi sekiz dolar seviyesinde arkadaşlar bir direnç var. Tabii ki kademeli alım yapmak gerekiyor. Ben ilk alımımı sıfır virgül yetmiş dört dolardan yaptım. İkinci alımını şu an bu videoyu izlerken arkadaşlar bugün yaptım. bir virgül sıfır bir dolar seviyelerinden alım yaptım. Bu seviyeden alım yaptım ve kademeli alım yapacağım. Çünkü neden? Dediğim gibi bu projeye inanıyorum, bu projeye güveniyorum ve bir sonraki boğa döngüsünde iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Biz bunu arkadaşlar D C I yani Dollar Cost Average diyoruz. Dolar maliyet ortalamalı kademeli alım yapmaktır bunun diğer adı. Peki neden Matic? dört madde ile arkadaşlar bu Polygon'a bakalım. Özellikleri ne?
Ekip iyi arkadaşlar. Altyapı çok iyi. Ama ekip arkadaşlar hala tevazu sahibi. Yani kibre kapılmamış. Benim arkadaşlar Solana ile ilgili eleştirilerim bu kısımdaydı. Ekip kibre kapılmıştı. Ama bu ekip çalışıyor. Güzel bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Hintlerin böyle çok kendini beğenmişliğe kapıldığını görmezsiniz. İkinci konu. Tartışmasız son zamanlardaki en iyi projelerden biri. Gelişimi hızlı ve bu da doğru orantılı olarak fazla yatırım çekiyor. Başlarda iyi bir yatırım yapmıştı. İyi yatırımlar toplamıştı ama sonrasında da bu kadar iyi bir proje haline geleceği, bu kadar fazla yatırım alabileceği tahmin edilebiliyor muydu? Arkadaşlar ikinci madde, az önce de size dediğim gibi Ethereum'un işini hızlı bir şekilde daha ucuza hallediyor. Yani ölçeklendirme problemini çözüyor. Ve üçüncü madde arkadaşlar ucuzluğu. Şu an onuncu sırada ve mesela ilk dokuzda Adadan bence daha iyi. Dogecoin'den daha iyi. Yani gelebileceği seviyeler var arkadaşlar. Bu yüzden de nispeten daha ucuz durumda. Arkadaşlar umarım anlaşılır olmuştur. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Bu bizim duyuru kanalımız. Burada hem kripto ile ilgili fırsatları paylaşıyoruz hem de para kazanabileceğiniz bir sürü etkinlik paylaşıyoruz. Bu benim Twitter hesabım. Kripto paralar, finans, bu konuda içerikleri en hızlı bir şekilde size buradan iletebiliyorum. Ve bu da arkadaşlar bizim kanalımız. Umarım hoşunuza gitmiştir. Aklınıza takılan şeyleri yorum olarak sorabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.